Uğurlu olsun.
Sağ olun. Bak kızıma.
Bereketli olsun.
2021'in kız çocuğu.
Hadi bakalım, annesi geliyor yanında. <laughs> Hadi.
Anası oraya anası.
Hadi bakalım.
Hadi
Bugün doğum var. Sezaryen yapacağım.
Yok be, sezaryen değil.
Normal doğum.
Normal doğum bu.
<laughs> Normal doğumla. <laughs>
Çekeceğiz.
Hadi bakalım. Annem böyle çok mutlu. Anne ineciğini doğuracak mı anne?
Kurtulsun kurtulsun be ya.
Evet, inemiz doğuracak arkadaşlar.
Allah götürüyor.
Annem Allah götürüyor de ya. İnemiz doğuracak bugün. Bugün inemiz doğuracak. Annem bakalım merak ediyor. İnşallah.
Ben anladım abi. Bak göğsü
Anladın mı anne? He, annem göğüs doğmuş da ya.
Allah Allah ya hiç böyle.
Karnı aşağı düştü.
Doğuracak.
Gerçekten ineğimiz doğuracak. Biz bakın burada doğurmaz bu da. Biz çıkacağız.
Bak şuradan bak çıkan dışı abu.
Biz dışarı çıkacağız.
Çok değil mi?
Alim Allah götürdü. Akşam
Dedik öyle dedik iner de be. Kapıyı dört ya kapı kimse kapı doğurmaz bu.
Allah.
Şey ama suyu orada şey.
Ha, ineğimizi şey yapalım. Biz dışarı çıkacağız şimdi. İneğimiz de ağrısa
Ağrısa da ekilmez.
Sen iyi değil mi?
yemez de biz şimdi dışarı çıkacağız.
Dur.
İneğimizin ağrısı var. Tamam yani artık.
Bir bakalım. Ha.
Biz ineğimizle. Yeme yiyem alim.
Biraz bir saniye.
Hiç yiyecek hali yok.
Ağrısı var, ne yapsın inek? Evet. Biz şimdi bakın ağrıları var. İne sap biri. Ne veriyor alim ine?
Saman veriyorum.
Saman yiyeyim. Önünü dokuz yedi alim.
Al bakalım.
Kaşar doku diyeyim. Önünü alim saman yiyecek alimcim o. Sen ona saman götür ver. Sen nasıl?
Bu da yemek seçiyor ya.
O da şey seçiyor alim. Ağrısı var yine, ne yapsın?
Bekle geliyor.
Biz gideceğiz şimdi arkadaşlar, çıkacağız buradan. Yoksa inek insan varken yadırga doğum. Arkadaşlar ineğimiz inşallah hayırlısından doğum yapar. Bizler de gerçekten hayvan canından can ayrılıyor yani arkadaşlar. Şimdi ineğimiz doğum yapacak. Yani 1-2 saate inek doğum yapmış olur. Çünkü ağrıları ineğimizin sıklaştı. Yani nasıl diyeyim, <laughs> hemen hemen buzağısı gelebilir. Bir yattıktan sonra buzağı gelir ama biz veteriner çağıracağız herhalde. Bu ineğin doğumu biraz zor olduğu için biz pek şey yapmıyoruz. İneğimizi veterinere çağıracağız. İneğimizi hani veteriner çağıracağız değil mi biz?
Aa.
Bu inek biraz doğumu zor olduğu için biz de yapamadığımız, yardım edemiyoruz. İnek kendisi de buzağı zor olduğu için bizler de veteriner çağıracağız. Hep birlikte izleyelim. Daha suyu gelmedi ki, ne çağıracağız? Suyu gelmedi daha. Belki yolunda gelebilir, her şey düz gider. Belki hayırlısan doğru. Sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Anlık izleyelim. Bakalım ne olacak. Buzağımız ne olacak? Kız mı olacak, erkek mi olacak? Sağlıklı olsun yeter de hani onu da bakalım. İneceğimiz inşallah hayırlısından doğurur arkadaşlar. İnşallah doğurduğunda da buzağı size çekip göstermek nasip olur. İneğimizin doğumunu inşallah Bekliyoruz bakalım. Ama veteriner gelecek gibi geliyor. İnşallah hayırlısından doğumunu yapar. Çıkalım bakalım dışarı. Şöyle. Tavuklarımız da burada. Çilli kızlarım benim. Şu tavuğumun sırtına ne yaptıysa yaptı bir şey. Isırdı mı, yedi mi? Tavuk öyle dedim. Hiç incelemeyeceğim dedim. Hani kesip de şey yapmayacağım dedim. Hani atmayacağım dedim. Vallahi tavuk gagası kırmızıydı. Tavuk sağdı maşallah. Daha tüy de parlak bakın. Tüy de parlak. Yani bir şey olmayınca olma. Alim ne yaptın?
Patates kabuklarını verdim tosuna.
Tosuna kabaklarını mı verdi? Kabuklarını. İyi bakaya Alimcim be. Sence ne doğru Alim bu düve inek? Tosun bence düve. Bence düve. Nari abam gelmiş. Nari abam gelmiş. Nari abam. <laughs> Doğurmadı mı?
Olmadı, ağrısı var ya.
Annemin yani ağrısı var arkadaşlar. O yüzden şimdi annem camdan gösterme anne kendimizi. Annem kendini şey yapacak. Yatayım anne. Bakayım biz böyle kenardan bakıyoruz hayvanlarımıza.
Ağrı, ağrı başmış.
Ayakta mı anne? Ayakta mı?
Aşağıda kanka.
Ayak. Hayırlısıyla inşallah. İneğimiz doğum yapar. O da bir imdat bekle. Evet arkadaşlar. Yine Zonguldak. Hava iyi. Güneşli bakın gazak. Yani ince ince duruyoruz yani. Gerçekten havamız çok güzel. Havamız güzel arkadaşlar. Zonguldak'ta havalar çok aşırı bir soğuk olmaz. Yağmur bol oldu ama yağmur da yok. Yağmur oldu şimdiye kadar. Köpeğimiz de uyuyor. Köpeğimiz de uyuyor. Ah garibim benim. Garibim. Bak nasıl uyuyor. Ey oğlum. He? Uyuyayım la. Gel oğlum gel. Gelsene. Gel. Gel. Gelden nasıl anne değil mi? Gel oğlum gel. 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 Gel gel gel. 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 <laughs> Gel deyince nasıl geldi değil mi? İnsan hayvanlar da böyle işte. Çok akıllı yani.
Biz de bir günümüzde, bugün günümüzde ineğimiz doğum yapacak arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı inşallah hayırlısını alırız. Allah hayırlısından doğurmayı nasip etsin bakalım. İneğimizin doğumu. Bakalım nesi olacak. Sağlıklı olsun da.
Biraz inek yapalım.
Doğdu mu?
Doğdu bak.
Hadi maşallah.
Kız torunu, yeni yılı kız torunu.
Maşallah maşallah. Yana geç bakalım, yanına görsünler seni.
Ay.
<laughs> Güzel maşallah. Nesi oldu? Kızı mı oldu?
Bakmadı ki. Ailem kızımız var.
Kız kız. Evet, ineğimiz doğurdu çok şükür.
Ben kanala dolduruyorum. Buzala düşüyor izi. Bir iki gün böyle duracak.
Şöyle. Oğlum.
Fazla mevcut düşüyor la o.
Kızım. Kızım.
Maşallah ayaklı bize.
Kız çok güzel maşallah.
Aynen. Çek.
<laughs> E kızım.
Ne güzel bu.
Maşallah yapalım.
Ayaklı maşallah. Tamam.
Yo yo olsun o şey yapar.
Hiç gerek yok. Yalar onu.
Yalan mı?
Ha yala onu yala.
Ama gece bu sefer gece olur mu dizi?
En azından kişi yorgunluk olmadı.
İyiliği kolu sağlık oğlum.
Doğru zaman bilmiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Veteriner olarak bulabilirler kardeşimize. Gerçekten.
Zonguldak'ta aradım ben ya. 5 tane gene doğuracak.
Evet şimdi suni tohumlu tabii.
5 tane, 5 tane tava.
Yine gibi şey yapacağım sen de böyle tamam.
Yok oğlum sorun yok
Hayır hayır.
Yok, ayaklar olduğu için, hırıltı olmadığı için
onları. Gerçekten iyi.
Tamam.
Yok hırıltı yok maşallah.
Evet.
yarım saat sonra falan tam kuruyunca sütünü içer.
Tamam.
Ya emdirirsin ya da ha, olur.
Biz bunu soğuk da görüyoruz. Bir buran adı ki sana. Bir buran öyle yapıyorum onu.
Aynen.
Hadi anne gözü yaydın bakay.
Dünyaya geldi de.
Ama adı Ayşe.
Teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Sağ ol oğlum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Aha abondur.
O ilk kere bunu diyor gösterdi.
Unutma ipleri.
En son garda geldi değil mi hocam sen buraya? Doğumda.
Ha geçen sene işte ha.
Kar var mıydı o zaman? Kar yağmaya başladı.
Doğumda yoktu. Ayaz ya, tabii yağmur vardı.
Yağmur kar dürüst bir şey vardı.
Maşallah değil. Maşallah buradaki takipçilerimiz.
Maşallah ayaklı ayaklar.
Maşallah. Annemin buzağısı oldu. Hadi kaymak olun olsun bakay. Bembeyaz annesi.
Çok güzel.
Çok güzel.
Maşallah.
Yine anne aynısı. Bak boyun altı da aynı. Bak perdeli.
Efendim?
<laughs> Yanımızda orada.
Ha o yandalar, buradalar.
Ve takipçimiz de gelmiş. Amcacığım hoş geldik.
Öyle yapıyor.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Yine de doğurtuyoruz. Hadi bakalım sütü bol olur
Gitme gel.
Sabah bereketinden geldik.
inşallah. Bereketine geldik, bereketine.
<laughs> Bereketinden geldi amcacığım, bereketinden.
Bereketine geldik. Hayırlısına sağ salim. Öyle zor da olmadı değil mi Hakan?
Veteriner olmasa biraz zor. Biz kendimiz şey yapamadığımız için bu hayvan.
Tabii, tabii, tabii.
Teyzem de gelmiş. Hoş geldin teyzeciğim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim teyzeciğim. Bereketinden geldiniz benim amcaya.
Ezanla geldi, ezanı kırkına.
Ya, sütü bol olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Avuz isterim.
İnşallah, inşallah.
İnşallah teyzeciğim, inşallah, inşallah.
İnşallah.
Almanya'da Güler arkadaşım var, senin takipçin.
Öyle mi?
Ona da çok selam söyle.
Siz söyleyin buna takipçi.
O söyledi bana, Hakan var dedi, ona bak dedi bana.
Öyle mi? Güler ablamızı buradan selamlar o zaman.
Zonguldaklı kendisi.
<laughs> Sağ olun ablacığım.
Güler Gaban.
Öyle mi?
Gel.
Teşekkür ederim. İşte bunun günü doldu. Bugün bir 10 gün. 10 günde doğurduk. Doğum günü geçti.
Gel.
Hayırlısıyla.
İyi, güzel güzel.
Sizlere gördük. İnemimiz de doğurdu. <laughs>
Ayakları falan hep düz olduktan sonra
He he.
Ya doğurmuyor amca bu be.
Biraz kendisini hayvan biraz şey olduğu için biraz şey
Gerçi bu buzayı çok bakıyor bu.
yine şey yapıyor.
ya bizim de geçenlerde
Annesi bak boğazının altı da perdeli maşallah maşallah.
Sen bilirsin oğlum. Bak ben onu sağda bir şey yapalım onu.
Ha ha, güzel güzel. İnşallah hayırlısıyla.
Şuna mavi mi oluyor? Ben bir şey hoş oluyor. <laughs>
Hadi bakalım. Maşallah diyelim. İnemiz de hayırlısıyla doğumunu gerçekleştirdik. Canlı canlı daha yeni dünyaya merhaba dedi. Merhaba dedi dünyaya. Hayırlı uğurlu olsun. Bereketli olsun. Annesi de bakın yalaya yavrusunu. Köylerimizde bir günümüz böyle geçiyor. Gerek hayvanla uğraşıyoruz. Bunlar da bizim canımızın yongası. Mal canın yongası derler ya. Bu da yongası oluyor. Ah bu kızımız. Ben kız olacak dedim, kız oldu. <laughs> Yani bu nasıl diye matematik gibi düşünün. 3 defa üst üste erkek doğurmuştu ineğimiz. Bu sefer kesin dedim ben. Bu kız olacak. Ve kız da oldu. Çok da güzel. Köydeki bizim emeklerimizin meyveleri bunlar. Hani evlat oluyor ya bir ailenin meyvesi. Bu da emeklerimizin meyvesi. Çok güzel maşallah. Gerçekten. Ah benim. Gel kızım. Annesi yalaya yavrusunu. Annesi yavrusunu yalaya. Bunu böyle kurutu. Havada çok güzel ılık. Ocak ayı olmasına rağmen havalar güzel ya. Bu da güzel günde ocaktan merhaba dedi bize. E kızım. E kızım. <laughs> E yavrum. E hayırlı olsun. Gözü aydın bakay. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun kızım. Geçmiş olsun. <laughs> Akışına. Sevilmez mi bu? Sevilmez mi? Abi benim yavrum gel. Gel yavrum gel. Gel yavrum gel. Gel. Gel yavrum. Maşallah benim kızıma. Annesi gibi bir tane kız doğurdu. Uğurlu olsun.
Sağ olun. Bak kızıma.
Bereketli olsun.
2021'in kız çocuğu.
Hadi bakalım, annesi geliyor yanında. <laughs> Hadi.
Anası oraya anası.
Hadi bakalım.
Hadi.
Ha, maşallah maşallah.
Vallahi galiba taşladı.
Aynı annesi oldu Alim. Aynı annesi değil mi?
Maşallah.
Buzağı emmesi için. Buzağı aslında buzağı deme de. Şimdi temizliğini yapalım yine. Evet arkadaşlar. İneğimiz doğumunu yaptı. Hayırlı uğurlu olsun. Kızımız oldu. Çok da memnun olduk.
Kulaklara bak. <laughs>
Doğdu.
Ha, ayaklara güç gelsin hadi.
Daha yeni doğdu. Daha fazla büyüklük küçüklük belli değil. Güzel yani. Olsun, büyür o.
He.
Aynı annesi kopyası oldu Halim. Baksana her tarafı annesine benziyor.
Titriyor musun sen lan?
<laughs>
Ha?
Ya dünyaya geldi bak, bir saat önce yoktu.
Annemin bızağları günden güne çoğuluyor. Anne 2021 hayırlı olsun sana. Annem
Her sevdiğim ya.
Isır ha.
ters sevdiğinde. Annem yıkadı. Bızaya süt savuyor şu an. Diye benim kızım. Kızım.
Yok.
Ay şöyle koydum kızım. Ayaklarını olduğu yerini gurulayım anne. Gurulamış inek. Anne kendisi gurulamış değil mi? Bir de bakıyor kız.
Dur ya dur. Çekme bak yine soruyor.
Halim veriyor mu?
Al lan.
Hadi bakalım halim.
Bismillah de soruyor ağzına.
Hadi bakalım. Bismillah halim. Hadi bakalım. Yavaş. Ben tutam mı halim? Hadi bakalım oğlum. Hadi kızım. Hadi bakalım. Hop. Oh.
Ben sana soruyor.
Yemi yani ye ye.
Tamam.
Ya da.
Heh. İlk sütünü Alim Bey verdi bu sefer. Bu kez ilk sütünü Alim Bey verdi.
Sabah mı Ali?
Sağ sağ içiyor.
Ay, sıkıştı buraya da.
Hadi bakalım. Evet. Sağıp sağıp buzaya veriyor sütünü. Sağıp sağıp sütünü vereceğiz.
Anne sütü.
Ağız sütü değil mi? İlk sütü.
İlk sütü, anne sütü.
Anne sütü. İlk sütü.
Değil mi güzel?
Karnı acıkmış onun karnı. Abisi.
Ha.
Annesi de burada. Karnı acıkmış.
Sakin ol tamam.
Kızım. Anne aynı annesi. Aynı annesi. Maşallah. Maşallah değil izleyenler. Maşallah değil.
Kaldım bilmiyorum ki. Şap şap içiyor ama.
Anne götür bakay. Oo gene içiyor o. Hadi bakalım. Hadi güy gene. Gene annem güya. Aşağı. E kızım. Açık gözlü bu maşallah. Elimi saldır, elim saldır, elim saldır. Bakın. Karnı çok acıkmış hani bunu.
Çok annem sana
Gel.
Ah benim.
açık ay. Var mı bu?
Tabi anne karnında da bu belirli bir süre şeyle yani.
Gel.
Hadi.
Hakan bu bir bakır
Hadi bakalım. Hadi.
Ha.
ya vereyim ben bunu iki bakır götüreyim.
Hadi sen onun anne kepenen yemini yine maşallah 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 maşallah.
Ben nasıl var şunu?
Maşallah bakalım.
Bunu vereyim ben kıyıta Hakan.
Maşallah. Maşallah maşallah. Ah yi yi yavrum yi.
Üzerime mahvetti.
Kendin zaten kendin var gideceğim.
Hadi hadi. Çok güzel çok güzel. Ha?
Bu sefer kendin artı o.
Düzeli tabii artık şey yapar. Karnı doyunca daha çok ısını bu. Hırslı hırslı. Titreye titreye la.
İçiyor.
<laughs> Evet.
Kapıyı örtmeli.
Köyde doğum. Veteriner hekimimize teşekkür ederiz buradan. Doğumumuzu yaptırdık.
Birisi de
Dur biraz nefes al lan.
Ha? Evet burada.
Al biraz nefes al.
Kalkma kızım, kalkma kızım yala. Ah benim.
Tamam dur dur doldurayım la.
Ha, dolacak mı?
Dur doldurayım la.
Hadi abisi doldur bakay. Ha. Annesi de yalaya.
Galiba ağzını aç.
Hadi bakalım.
Dur dur dur. Bırak tamam dur.
Karnı aç onu, karnı aç.
Doyar şimdi o.
Oh, hadi bakalım. Yine sağacağız, yine vereceğiz. Annesi bol bol vereceğiz.
Yeter mi?
Guy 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 guy. Abisi. Maşallah emdiriyor, emdi ya, şey yaptır ya.
Ha.
<laughs> Karnı aç.
Karnı ne acıktı senin lan? Ha, anaya karnı diş karnı doyurmadın mı? La beni niye yalıyor? Şşş. Lan.
Annesinin karnında alim bu bir müddet şey yapıyor.
Kim yalıyor ya? Ha bakayım.
Gene emcik o bak. Çok şey.
Ya.
<laughs> Maşallah yedikçe yesin, yedikçe yesin. Kendisi emerdi bu ama şimdi biz baktığımız için içimiz rahat değil.
Bu ya gel, bu ya.
Karnı aç mı kaldı?
Bu ya gel, bu ya gel lan.
Oo.
Tabii mi?
Az yaş lan.
Evet, annem tutuyor. Anneciğim ne düşünüyorsun bakalım buzağlarına?
Uzanıyor maşallah.
Maşallah kızıyor. İnek mi yapacaksın sen bunu, inek?
Yapacağım.
Annem bunu inek yapacak bundan. Bunu da buzağlarını görersin inşallah Şafak Hanım.
Pamuktan bir hatıra var onun.
Evet.
Bu pamuktan, o da bundan.
Evet. Evet.
Nesil nesil.
3 tane erkek üzerine bir tane de kız geldi. Dördüncü kız oldu.
Mahvetti beni, mahvetti.
Bu 10. 11. 10, 11, 11.
Ha.
buzağısı. İkizlerinden 12 belki de. <laughs> Maşallah.
Şimdi yapalım alalım.
Yiyecek daha yiyecek.
Pişti mi Ali?
Hamucu teyze gene yiyecek o. Süt savasını hadi bakalım.
Ters taraftayım.
Ah.
Yoksa inek neydi?
Ah yala.
Buzağları sütünü sağıp sağıp veriyoruz. Doyacağı kadar içsin.
Apo bu tarafa gel.
Gitmesin halim. Dikkat et.
Gel bu tarafa gel. Gel kuru yere gel. Gel gel. Kuru yere gel gel.
Köylerde hayvan bakımı böyle. Anne bu hayvanlar kış günü doğurunca gayrı eve alıyor mu diyoruz?
He?
Eve alıyor muyuz hayvanları?
Kar varken bir metre oğlum.
Ha, gar yağarken inekleri buzağı. Geçen sene biz de götürmüşler hayvan.
Falan dur.
Donuyor, burada donuyor.
Geçen sene bizimkiler de götürmüşler eve.
2 saat falan ısındı.
Üşüyormuş.
2 saat falan 2 saat.
Isındı mı sobanın arkasında?
2 saat falan ısıttık.
Sobanın arkasında ısın.
Uyudu, uyudu canlandı. Ondan sonra götürüyor.
Ha.
Yani.
Dur şampiyon dur. Ha oya mı git?
Ayakları gayrı halim.
Ayakları kayılacak da.
Ya.
Şşt, anası sen dur.
Emi emi ya. Ah, biberonla neme. Maşallah maşallah.
Doydum karnım maşallah.
Hani gandoydu artık.
Tamam artık biz hiç de emlemesek olur kendime artık.
Ne artık kendisi hemen o.
Aha kendi sensin.
Evet biz karnı doyurduk artık onu tamam. Artık onu işi annesine kalmış.
Ben gidiyorum.
Oo.
Annesi buna bakacak.
Ne bağlı
Doğumunu yaptı. Ağrısını çekti ve kızımız dünyaya geldi. Kızımız dünyaya geldi. <laughs>
Şaparatmadan yılan. He, ne kızıyorsun anası? He. <laughs> Al bakalım.
Doğdu mu? Şuna bak la.
Köpürük mü geliyor? <laughs> He?
<laughs> Artık anası kendisi emebiliyor.
Köpürük mü geliyor artık?
Annesi ona kalmış.
Tamam bitti bitti. Daha ne yiyecek? Bitti.
Emsin emsin içini kalsa emsin.
Al. Hadi kalbi kırma ya. Hadi kalbi kırılmasın al.
Evet. Bazı buzağlar var hiç emmeli annesini. Bizimki maşallah diyelim. Subhanallah. Maşallah maşallah. Kötü gözlere kurşun diyelim. <laughs> Maşallah maşallah maşallah.
MAŞALLAH. Evet arkadaşlar, kızımız dünyaya geldi. İlkindi ezanı okurken tam dünyaya geldi bu. Yani saat kaçta oluyor? 3, 3.30'da. Zonguldak saatiyle hemen hemen 3.30'a yakın. Maşallah şu an saat 4.30-5'e geliyor. Kendisi ayağa kalktı. Karnı doydu. Tımbalak tımbalak oldu. Annesine benzer bir kızımız oldu. İsteyen herkese Allah nasip etsin. Hayvan.
Yavrusu.
Gerçekten
Yavrusunu nasıl besliyor?
çok güzel, bakımı çok güzel. Meziyeti çok, zorluğu çok. Ama böyle geldi mi tatlılığı var. Resmimizi alabiliriz yani böyle. Böyle gerçekten çok çok güzel. Bu güzel bir duygu. <laughs> Evet. Bizim hayvanımızın güzel bir gerçekten emeğimiz. Şimdi annem su kepek önüne yem getirmeye gitti. Doğru hayvan pek verilmez ama karnı aç. Süt gelmesi lazım buzağısına. Önüne alaf atılacak. Kendisi bir de eşi düşmesini bekleyeceğiz bunun arkadaşlar. Eşini yavrunun doğum içinde olduğu zarını. O da 4 saate buluyor düşmesi. Bu şimdi burada karnı doydu. Titreye. Hüsniye. Ah benim. Güzel kızım benim. Güzel kızım benim. Annem şimdi ineği doğurttu. Buzağı almaya gidiyor. İnekleri almaya gidiyor.
Evet.
Hadi anne geçmiş olsun bakayım. Varan bir. Daha kaç tane var?
5.
5. Kız anne 5 tane hayvan sen ne yapacaksın be?
Satacağım.
Ya sat.
Evi yaptım.
Nasıl giyeceksin sen bu hayvan? Evet. İnşallah bir şeycik olmaz anne.
Bu ne bu? Sakin. Ay çiçek böceği. Çiçek böceği lan.
Pisli süpürdüler.
Aşın abla ya akşam gündü.
Evet, ineğimiz doğurdu. Şimdi ineklerimizi akşam meraya almaya gidiyoruz. Bir günlük işlerimiz böyle devam ediyor. Ne yapıyor? Ne yaptık bugün? Ay, ineğimizi doğum bekledik. İneğimiz veteriner doğurttu. Takipçilerimiz geldi. Buzağımızı karnı doyurduk. Şimdi de evimize gidiyoruz.
Uyuyor güzel uyuyor.
Şimdi buzağı uyuyor mu? Şimdi buzağı uyuyor. Şöyle. İneklerimiz. Alim nereye gidiyor anne kız? İnekleri almaya geliyor Alim.
Bunu iyi tarafına şu. Abim olsa.
<laughs> Hadi bakalım gidelim biz. İşlerimizi yapalım. Piste iş bitmiş ve pis süpürüldü. Bura gurbetçilere duyurulur. Havalanında çalışmalar bitti. Havalanında her şey tamam. Piste temizlik Aleykümselam. Pistte temizlik yapıldı. Pist süpürüldü arabalarına. Gerçekten Nisan ayı, Mayıs ayına hazırlanıyor havaalanı. Nisan mı? Bilmiyorum artık ne zamansa. Nisan ayına hazırlanıyor. Biz ineklerimizi almaya geldik. Alem getir bakayım ipleri. Birer tane ver bakalım biz inekleri.
İpler burada mı kalacak?
Yok, inekleri nereye götüreceğiz?
Bir tane bu ya. Araba dedi güneş oldu diye sonra getir oraya.
Ben nereden oraya?
Telefon çekersin.
Ha. Bir tanesinin ipini verdi. Geliyor bak diğeri. İneğimizi doğurttuk şimdi de.
Dünyamda bir gidisi yok vallahi, gel.
Gel gel.
Arkadaki geliyor bak ortadaki. Kara kız gelmeye.
O da gelince hep
Şimdi bunların doğumları var şimdi arkadaşlar. Öndeki anne, öndeki mi önce doğuracak yoksa karı mi önce doğuracak?
Vallahi ben kovam almayı. Buna boynu çektiğim takılı mı?
Karası arkadaki doğurabiliyor. Sonra bu, sonra diğeri doğurabilir anne. Şimdi bunlar var arkadaşlar doğumları. Şimdi bu hayvanlarımızı doğumları var.
Ne oldu?
Bağ anne onu.
Ne bakıyorsun yan yan? Hadi gel. Gel.
Hadi bakalım. Dalından bağlasaydı ya.
Gidelim.
Gider mi? Ya bakayım anne.
Ben çözüm. Şu halim Bu geldi bak.
Geldiniz mi? Gidiyor.
Hadi gel.
Diğeri de geliyor.
Gel.
Hadi biz gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Evet. Şimdi ineklerimizi aldık. Evimize doğru yol almaya başladık. Alim birini götürüyor. Ben birini, annem de birini. İneğimizi doğurduk. Şimdi ineklerimizi bağlayıp karnlarını doyurup sularını, yemlerini önüne koruz. Biz de artık üzerimizi değiştirip evimize çekiliriz. Güzel bir gün oldu. Alim nasıldı bugün?
Berbat.
Niçin?
Yorucu, yoruldu.
Sana bir şey olmaz be. Hadi bakalım gidelim. Evimize doğru gidiyoruz şimdi. Yavaş yavaş gidelim. Alim de arkamdan geliyor. Biz buradan tüm takipçilerimize sonsuz selamlarımızı gönderiyoruz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Beğenin, abone olun, yorum yazın. Çevrenize önerin arkadaşlar. Videolarımızı beğenin. Sonuna kadar izleyin. Abone olun. Tüm dostlarımıza selam.